Her insan manipüle edilir ama aynı zamanda hepimiz manipüle de ediyoruz. Çok masum da değiliz. Televizyon izliyorsan manipüle ediliyorsun. Etkiliyorlar bir kere seni. Fikirlerini, düşüncelerini, ürünlerini sana sen farkında olmadan kabul ettiriyorlar. Filmlerden mesela, tartışma programlarından, siyasilerin konuşmalarından biz bunlardan hep sürekli manipülasyona maruz kalıyoruz. Sürekli bizi manipüle ediyorlar. Gazete okuduğunda da manipüle ediliyorsun. Sosyal medyayı hiç söylemeyeyim. Tüm mecralarda 24 saat düzenli olarak manipüle ediliyoruz. Basında da seni manipüle ediyorlar. O çok duyarlı ve tarafsız görünen haber sunucuları var ya, duygusal manipülasyon yapıyorlar. Onlar tarafından da sürekli manipüle ediliyorsun. İnsanlarla iletişime geçtiğinde de manipülasyona maruz kalıyorsun. Kendi düşüncesini, kendi görüşünü, bunları sana kabul ettirip senin de o görüşü savunmanı sağlıyorlar. İşte bunun adı kirli manipülasyon oluyor. Ama sen de çok masum değilsin. Sen de başkalarıyla konuşurken onları manipüle ediyorsun. Manipülasyon kelimesinin Türkiye'de çok kötü bir imajı var, değil mi? Bazen bana diyorlar ki Oğuz Hocam eğitimlerinde diyorlar bizleri manipüle ediyor musun? Ben de diyorum ki evet yani etkiliyorum, manipüle ediyorum. Ama burada güzel bir şey de söyleyeyim. Pozitif manipülasyona da maruz kalabilirsin. Yani manipülasyonu şöyle düşün. Madalyonun iki yüzü gibi. Bir tarafında kirli olan, bir tarafında pozitif, temiz olan manipülasyon var. Mesela satış da bir manipülasyon. Bir tane ürün var. O ürünü müşterinin alma kararı vermesini sağlıyorsun. Belki müşterinin bu ürünü alınca hayatı daha da güzelleşecek. Gerçekten işine yarayan bir ürün diyelim. Öyle bir ürün olsun. O ürünü aldı. Mesela o ürünle ileride daha çok para kazanacak. Daha çok zaman kazanacak. Hayatındaki kalite daha da artacak mesela. Yani manipülasyon tekniklerini pozitif de kullanabilirsin. Bak biraz metaforla gidelim. Manipülasyonu bir çekiç gibi düşün, tamam mı? Çekiç ne? Sadece bir tane alet. Çok sevdiğin bir tablo vardır. O tabloyu ne yaparsın? Çiviyi alırsın, çekici vurursun. Ondan sonra o tabloyu duvara asarsın. Kahveni alırsın, oturur izlersin. Bu çekiçle bunu yapabilirsin. Ama aynı çekiçle birinin parmağına vurup adamın parmağını da kırabilirsin. Çekiç her durumda çekiç hocam. Asıl soru ne biliyor musun? Sen o çekiçle ne yapıyorsun? Yani aynı şey manipülasyon için de geçerli. Sen o manipülasyon tekniğiyle ne yapıyorsun? Bak küçük bir çocuk hasta oluyor mesela. İlaç alması gerekiyor ama ayak diretiyor. Almam diyor, yok istemem, acı diyor falan. Ailesi ne yapıyor? O ilacı bir şekilde suyun içine karıştırıyor, yemeğin içerisine karıştırıyor. O çocuğa çaktırmadan veriyor. İlacı içen çocuk ne oluyor? İyileşiyor, sağlıklı oluyor tekrardan. Manipülasyon kelimesini duyduğunda arka planda iki yüzünün olduğunu hep aklında tut. Unutma bunu yani.
Ama dikkat etmen gereken bir şey var. Beni ne tarafa yönlendirmeye çalışıyor karşımdaki? Buna bakman lazım. Anlattığı şey, söylediği şey, sunduğu şey mantıklı bir gerekçeye sahip mi? Yani senin duygularına hitap edip seni peşine mi takmaya çalışıyor? Ya da mesela sana korkuyu veriyor, korkuyu pompalıyor. Ondan sonra ne diyor? Ben ne diyorsam onu yap diyor. Çünkü korku ortamında sen doğru kararlar veremezsin diyor. Yani senin hislerine hitap ederek, duygularına hitap ederek seni peşinden sürüklemeye başlıyor. Hassasiyetlerine hitap ediyor mesela. Bir insanın hassasiyetleri neler? İnancı mesela, kimliği, ülke sevgisi, senin mantıklı düşünmenin önüne geçecek hamlelerde bulunuyor. Ve sonra ne yapıyor? Benim dediğimi yap, benim peşimden gel diyor. Dostum, hep mantıklı gerekçeyi ara. Mantıklı gerekçe. Bu adam, bu kadın bana bir şey sunduğunda, bir fikir, bir görüş, mantıklı gerekçesi var mı? Hep buna bak. Sunduğu şey benim değerlerimle uyumlu mu? Siz benim dediğimi yapın. Biz sizin yerinize düşündük. Sizin bilmediğiniz çok başka şeyler var. Bunların her biri arka planda kirli manipülasyon barındırır. Ve ama acı olan ne biliyor musun? İnsanların büyük bir kısmı bunlara körü körüne inanır. Manipülasyonda bir sürü taktik var, bir sürü teknik var. Bu video sevilirse sonraki videoda, sonraki videolarda ara ara bu manipülasyon taktiklerini sizinle paylaşacağım. Kirli manipülasyona karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Hep mantıklı gerekçeyi sorun. Bakın, ortam iyice karıştığında, yani sis çöktüğünde insanlar mantıklı davranma becerilerini kaybetmeye başlarlar. Sağduyulu davranmak, doğru hamleler yapmak, bunlar zorlaşır. Bu tip ortamlar, böyle buğulu ortamlar, sisli ortamlar, karanlık ortamlar kirli manipülasyonun ortada çok fazla dolandığı yerlerdir. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. En azından bu videoyu izleyenler, hep birisi bir iddiada bulunuyorsa, bir düşünceyi ortaya atıyorsa, bir şey sunuyorsa hep arka planda şunu düşünün. Buradaki mantıklı gerekçe ne? Beni duygusal anlamda etkileyip peşinden sürüklemeye mi çalışıyor, yoksa gerçekten mantıklı bir gerekçe mi var? Evet, bu videoda biraz işin kirli manipülasyon tarafına baktık. Ne dedik? Mantıklı gerekçe. Hep buna bakacağız dedik. Bir başka videoda, bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.